Ameliyatta birçok komplikasyon ortaya çıkıyor. Bildiğim kadarıyla, önümdeki notlardan da gördüğüm kadarıyla sizin yaptığınız bu tedavi şekli komplikasyonu olmayan, yani mutlaka yapılan bir şeyin minicik de olsa bir komplikasyonu vardır ama heh, ameliyata göre komplikasyonsuz.
Aynen. Tek şeyi sinovit. Başka hani orada hani hidrojel, hidrojel için bazı arkadaşlarımız tek tük, ortopedist, ortopedist arkadaşlardan bazıları tek tük. Yani beş bin ortopedist varsa üç kişi beş kişi işte bunun lenfatik sisteme karıştığını, karışabileceğini, böyle bir yayın yok da karışabileceğini söylüyor. Hidrojel sadece dize yapılmıyor. Cilde yapılıyor dolgu malzemesi olarak. Ürologlar işte genital organlara yapıyor. Oralar kanlanması çok olan yerler ama yine de bu ihtimal emin ellerde. Yani imkanı çok düşük bir şey oralarda.
Hı hı.
Ama bizim şeyimiz kapsülün içinde korumalı bir alan. Yani bardağın içine siz koyuyorsunuz onu, jeli, bardağın dışına çıkabilir mi? Çok zor. Veya ben onu hep şey hastalarımıza şöyle anlatıyorum. Bir tane bez alıyorum, üstüne jeli koyuyorum. Bu jel bundan aşağıya akar mı? Akmıyor. Yani oradaki poliakrilamid lenfatik sisteme geçecek de toksik etki yapacak. Zaten o verdiğimizin yüzde iki buçuğu poliakrilamid. Suyu tutma özelliği. Bunu böyle konuşacaksak o zaman hyaluronik asit için de konuşmamız lazım. Hyaluronik asit de su tutucu bir malzeme ama kısa tutucu. Bu çok uzun tutucu. O zaman onu da kana karışıyor dememiz lazım. Lenfatik sisteme karışıyor. Böyle atmasyon şeyler hakikaten insanların kafalarını karıştırıyor. Bilimsel davranmalı. Biz şimdi hakikaten şey, öğretim görevlisiyiz biz. Doçentiz veya benim profluğum geçti. Dosyam hazır. Özel çalıştığımız için böyle bir şey yapmadık. Ama şu var. Ya bilimsel olarak konuşmalıyız. Bir şeyi hastanın kafasına böyle olabilir. Ya kardeşim destek göster. Destek göster. Biz bundan vazgeçelim.